Hepinize merhaba, ben Bora. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamayacağız. Bir tane tanıtım yapacağım. Efendim. Arkadaşlar geldim. Sorun çıktı. Yine Mobizen'de sorun çıktı yine. Ben düzeltmeye çalışacağım bunu. Video çok like istemeyeceğim. Artı 5. Çok az. Olsun. Artı 5 like eminim şu fair video attı videoma. Hepsi dislike olabilir. Bir de bunu aranızdan bilenler vardı. Şimdi bir tane video koymamız lazım. Sticker falan var. Burada like var. Böyle üstüne tıkladığınızda böyle like gelecek zaten. İsterseniz şunu yapmayacak. Şunu üstüne bir kere basacağız. Buradan büyütüyor. Böyle döndürüyor. Böyle de güzel olur aslında. Şimdi bir tane video şey yapalım diyelim. Nerede mıydı? Hı. Yok lan. Ha, videoda. Bu benim video. Geçen dünkü video bu. Legend'in de tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Yeni intro ben bunu atmadım. Böyle. Şuradaki şey derseniz o kanalımın logosu. Bunda şey varmış. Ben sileyim bunu. Bunları şöyle çekseniz ne? Neyse boşver. Böyle böyle yapıyorsunuz. Ben de bunu niye tam oluyor. Buradan da videoyu CD'ye kaydediyorsunuz. Buradan da videoyu yüklüyorsunuz zaten. Ha, basmışım. Save complete. He, şuradan da ya. Tam tersi. Share on YouTube'dan YouTube'a yükleniyor. Buradan galeri CD karta gidiyor. Buradan ne oluyor ben de bilmiyorum. Bunu sileceğiniz zaman böyle. Buradan title bunlar bu ne? Cyberlink'i şeyleri. Durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Bu sefer de neyse söylemeyeceğim. İşte böyle böyle titleden Cyberlink'in şeyleri var. Cyberlink diyelim. Başlatalım. Böyle sticker. Arkadaşlar bir de arada lan falan diyebilirim. Yani böyle Cyberlink böyle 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 sonra like. Cyberlink'e like. Anladım. Legend'in tanıtımına özel demiştim video başladığında. Artı çok az bir şey. Zaten artı 5 tane lan.
Artı 5 like arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey istemiyorum. Ben tamam. Dün böyle bir şey oluyordu. Ben buraya bastığımda başlatmıyordu. Artı 5 like. Legend tanıtımı bugün çekeceğim. Dün video çekemedim. Çünkü yine bilmiyorum, hata verdi diye üşendiğim için dün video çekemedim. O yüzden video gelmedi dün. Zaten yorgundum. Günün sonuna doğru Minecraft videosu attım öğlende. Sonra da PowerDirectorPro tanıtımı videosunu sürpriz olsun diye bugün attım. Artı 5 like dediğim gibi. Artı 5 like'da Legend'ın tanıtımı. Legend'da artı 5 like'da Minecraft Bedwars'a başlayacağız. Artı 5 like arkadaşlar lütfen. Bay bay. Hoşçakalın.